Önce Eylül serinliğinde sabahlar biriktirdim senin için. Sonbaharı ilk defa bu sene bu kadar çok sevdim. Yaş otuz beş, yolun yarısı diye mi bilmem. İlk defa bu sene gri yağmurları bekledim. Hep aynı şeyler oldu senin dışındaki kısmında hayatımın. İnan sensiz zehir oldu yediğim, içtiğim, gezdiğim, gördüğüm. Hangi şiiri okusam, hangi filmi izlesem, hangi şarkıyı dinlesem, seni gördüm, bizi gördüm. O kimselerin yaşayamayacağı ve anlayamayacağı aşkımızı gördüm. Seni öyle uzaktan sevmeyi öğrendim senin yokluğunda. Ah sevgilim, güldüm evet ve yaşadım da sensiz. Ama ne olur bil ki her nefeste kendime kıza kıza, her gülüşün ardından kınayarak kendimi. Seni bir kehribar ok ucu gibi sapladım göğsüme. Bir güldüysem inan bin ağlattım kendimi arkasından. Bunaltan, boğuk, sensiz gecelerde yine sevdim seni. Hep sevdim seni. Çok sevdim seni. Sevdim tek seni. Sevdim ilk seni. Sevdim son seni. Sevdim öyle uzaktan seni. Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silemeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan. Öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan, uzaktan seviyorum.
Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim, masum beyaz bir kağıtta seviyorum.